Bugün sizlerle birlikte burada pistonla bir şeyler yapıyorduk. Yani neyse boş verin, ben o videoyu yayınlamadım. Bugün size tarlamı getirdim. Burada gördüğünüz gibi tarlam var. Burada tarlamı büyüteceğim sizlerle birlikte. Sonra buraya şey... Aa, ben buraya bir şey mi yaptım? Neyse arkadaşlar. Lan. Üstüne ben mi... Bekle. Lan toprağa dönüşüyor bunlar. Neyse. Burada şimdi tarlamı geliştirdim. Burada ineklerim var. Şimdi bir tane daha yer yapacağım. Oraya da şey yapacağım. Koyunlarımı koyacağım. Ee, bir araziye ihtiyacım var benim böyle bir. Ama öbürü, öbürü gibi yapmayacağım böyle. Bekle, tabela alayım bir tane. Oğlum, ta. Oğlum nasıl yazacağım? Ve ta. Oğlum ne oğlum bunun adı ya?
Merdiven mi?
Evet, tabela tabela. Tabelanın ismini de değiştirmiş kim?
Tab.
Yok öyle bir şey yok. Nerede ya? Ne? Deniz hıyarımı ne yapayım ben?
Deniz hıyarı mı?
Evet.
Hıyar.
Evet hıyar.
Domates salatası olmuş. Deniz çünkü deniz.
Ya arkadaşlar nerede oğlum bu?
İki lira iki lira. Evet.
Tabela yok, bir şey yok. Bak ne yazıyor burada? Meşe levha yazıyormuş. Ne alaka oğlum?
Oha oha.
Ne yapayım ben? Şimdi buraya koyun, koyun, ay, inek yazacağım buraya. İnek. İnek. Ha. Tamam, inek. Şimdi sizlerle birlikte koyunun dünyalarını yapacağız. Şimdi şunları kıralım, buraya yapacağım. Çok da bir arazi olmasa hem koyun alayım hemen şuradan. Yok, kayıtta mı kayıtta? Ne ara iki dakika oldu oğlum. Koyun yazsam çıkmadığı için eski sürümlerde böyle değildi. Ha, koyun. İneklerle pek işim yok, koyun alacağım. Şunları kır. Koyun acaba nasıl gözüküyor? Nasıl gözüküyor sanki ama. Oo, tek vuruşta aldım lan. Nether kılıç demek ki bu kadar güçlüymüş. Çok bir şey yapmayacağım arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Birazcık daha yapacağım arkadaşlar. Ya niye olmadı? Bak kasıyor yine oyun ha.
Benim de oyun kasıyor.
Bir şey blokları falan kırıyorum ya. Çok kasıyor. Dar yapacağım birazcık.
Evet, birazdan aynı oyunumuzu oynayalım mı?
Ya çok şey oluyor, reklam çıkıyor.
Hayır o değil ya.
Ne?
Şey, hani bağlanıyorduk ya pembe.
Hayır. Reklam çıkıyor ya Tuğçe.
Onu, onu mu diyorum ben?
Ne diyorsun?
Dün yaptık ya hani televizyona bağladık.
Babam şu anda şey olmuyor.
Onu, onu da babam bitirmedi.
Bitirmesi var ya çok uzun süre.
Üç, üç katlı oldu şimdiden baksana.
Oğlum sen ne ara yaptın?
Daha duvarlarını döşeceğim. En zor kısmı o biliyorsun değil mi? Bir, iki, üç. Ya.
Şimdi çok da bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle yapsam yeter ya.
Benim oyunum, oyunumda hiç gece olmuyor, olmuyor çünkü neden biliyor musun?
Gündüz yaptın her şeyi. Sende hileler var mı?
Ne?
Hile var mı sende?
Hile nasıl oluyor?
Ne bileyim oğlum ya. Sana demişti ya hileli olsun mu diye oyun. İlk başta.
Hile açık ama hile ne bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Enes odaları çok beğeneceksin. Enes şimdi sen kendi oyun, odanı yapmak ister misin?
İstemem kardeşim.
Oğlum oyuna bağlanmayacaksın. Sen benim telefonumu alacaksın.
İstemiyorum ben senin dünyanı. Ben kendi pistonu.
İyi, ben kendimi otel, otel yapıyorum.
Yap yap. Yap, ben tarla yapacağım. Arkadaşlar otel çok zor olur yani ben yapamam. Çok zor. Bir de video yetmez.
Şu an altıncı katını yapıyorum bu arada, bunu söylemedim.
Söyleme.
YouTube açacak mısın?
Açacağım. Camlarımızı da koyalım.
Ben bir Belli Beş'in kanalını reportlayayım.
Arkadaşlar şu bu Baldibek'i taktı. Ben Baldibek'i seviyorum diye Baldibek'in kanalına salak salak şeyler atıyor. Yok şöyle cinsel içerik.
Bana bu arada Gmail geldi gerçekten. Gmail geldi.
Ne dedi? Ne diyor? Ne diyor sana Baldibek?
Bel, Balbek demiyor bana.
Ne?
Bir Gmail geldi işte diyor ki reportladınız bunu bunu araştıracağız falan diyor.
Gmail.
Ee, neyini araştıracaksınız? Balbek'e bu arada bildirim gidecek.
Her gün Allah bilir kaç kişi reportluyordur.
Reportlamıyor. Bekle dur, onun adı nedir ya? Ben
Bildirmekten.
Arkadaşlar yeter vallahi üstümü sinirden yırtacağım ya.
Arkadaşlar Enes kendini baldiback sanıyor.
Hayır. Ya, ışık yazıyorum. Kanal mı? Çıkmıyor ya.
Enes bu katı zorlayıcı olacak. Daha kaç katı kaldı? İki. Daha dört beş katı var. Yani benim otelim on katlı olabilir.
Bekle şöyle yazsam.
Ya senin Allah belanı vermesin ya.
Benim feneri.
Yine Allah belanı vermesin.
Enes bu arada ben çok işsizim değil mi? Şey böyle mal mal otel yapıyorum, kim gelecek köylüden de.
Hmm.
Ha şöyle yapabilirim bak. Şuradan merdiven açıp her odaya üç dört tane şey koyacağım. Nasıl fikir? Köylü atacağım yumurtadan. Çok iyi fikir bence. Oğlum odalara bak lan.
Ha şu.
Odalara bakmak ister misin?
Bakmayacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bu ışık veriyordur inşallah. Şu.
Bilmem
Oğlum koysana şunu. Arkadaşlar koymuyor, görüyor musun?
İşte ben Bellibek'i engelledim.
Ya, kimse seni şunu baldiback engellemenden hiçbir şey duymuyor. Bana ne diyor yani belli.
Bellibek bu videoyu izlersen sen de beni engelle.
Ha şu. Bir koymak istiyorum ya. Bunu böyle ağaçlarıma yerleştireceğim.
Sen ne demek benim e, otelimi göstermeyeceksin diyorsun?
E göstermeyeceğim sana ne? Bir de ben senin şeyini alınca YouTube videom sana gitmiyor yani.
Bak eğer bu otelin izlerlerse bir sürü seksen bin T L
Yani ha, ne seksen bin bir de yalan söylüyor ya.
Yok gerçek. İnanmadın mı?
Tohumlarım büyüyor. Bak, bu beni çok mutlu ediyor. İşte örümcek benim önüme gelecek de ben daha çok sinirliyim.
Dediklerime inanmadın mı?
İnanmıyorum kardeşim.
İnanmıyorum. İyi ben kazanırım o zaman. seksen beş bin T L.
Ya sen nasıl kazanacaksın ya?
Kendime yeni PlayStation beş alırım.
Ama ne yapayım, bizde PlayStation dört var aynı şey.
Tam PlayStation sekiz alırım.
Ne var sanki PlayStation
Tam altısını alırım.
altı yok. beş var en fazla. Oğlum koysana şunu, inat etti bile.
Tam kendime o zaman Roblox alırım.
altı yok gerçi doğru bu. Yok koyayım.
İnat ediyor bak, koymamak için kendisini inat ediyor ya.
Acaba kaç dakika olmuş? on dakika.
dokuz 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 yapacağım.
Sen şu an ne yapıyorsun? Yine videosu çekiyorsun.
Tarlamı geliştiriyorum. Koyunlar koyacağım biraz.
Çünkü bu arada Enes'in oynadığı fake, benimki gerçek.
Koyun yazdım. Ya aynen ya, ikimiz aynı oyun oynuyoruz. Ko.
Ki Enes dünyanın en yavaş söyleyen insan.
Koyun. Tamam.
Ben böyle deyince Instagram, ay YouTube'dakiler seni engelleyecek.
Ha, engelleyecek, engellesinler. Babama bildirim gidecek sonuçta. Ya sadece bana gelecek sanıyorsan yanılıyorsun. Ama bizim e-postayla ben şeyi merak ediyorum. Öbür tabletimin hangi e-postayı kullanıyor?
Senin hesabını bildirsen var ya, senin hesabın, abonelerin her şeyi gider.
Gidemez.
İşte bir senin abonen az olduğu için direkt gider.
Ha. Ben de kendime yeni hesap açarım. Ne olur.
O videolar gidecek ama kapanmadığı için.
Ya sen benim YouTube hesabıma niye karışıyorsun?
Canım sıkılıyor çünkü.
Ben de seni şimdi hesabına girip cinsel içerikli şeyler arasam hoşuna gider mi?
Ee, hangi hesabını?
O YouTube hesabına.
Ben o YouTube hesabını ben o YouTube hesabını kullanmıyorum.
E-mail'den sonra
Sadece iki tane video atmışım.
kullanma, bana ne kardeşim, elleme sen de. Böyle ağaçlarımın tepesine yerleştireceğim. Koyulmuyor bir de, sinirleniyorum bak. Şöyle şöyle koy. Hı.
TikTok'ta ne akım var biliyor musun?
Ne akıllı.
YouTube Shorts'taki çocukları korkutuyorum.
Ha biliyorum onu.
Böyle böyle kapatılıp oluyorlar, biliyor musun sen onu?
Evet biliyorum. Biliyorum gördüm.
Sonra da korkunç şeyler söylüyor.
O, ben onları gördüm işte, korkmadım abi.
Sen bana TikTok'ta mesaj atmışsın.
Ne?
Ne oldu yazmışsın.
Bir şey yaptım. Hı.
Ben onu ben
Koyunlarımı da yerleştirdim. Bakayım.
Oğlum bu kaç katlı oldu lan, bir dakika. Oha!
E, uy uyuyayım uyanayım da.
Bir saniye. Şu katlarına bak lütfen.
Oha sen ne yaptın onları?
Daha bu kadar katını yapacağım.
Oo, sen çok işin var o zaman. Ben uyandım, tohumlarım şu anda büyümüş olması gerekiyor. Büyümemiş, çok güzel.
bir, iki, üç, dört, beş.
Lan sen benim koyunlarıma mı uğraşıyorsun? Hı?
Burada Slenderman, ay Slenderman diye kaçıyorum. Neyse. Sen bunu biliyor musun?
Ne?
Üç, Şarkı.
Oğlum ya tarlamı genişleteceğim ben.
Hemen şu an.
Tarlamı da genişletip videoyu kapatacağım.
Neyse.
Hmm.
Neden? Bu arada en büyük odayı ne yapacağım biliyor musun? Balkonla yapacağım. Yani en büyük, en üst kat bulutları göre, gören oda. Oraya da kimi koyacağım sence? Bir tane köylü, bir tane de ben.
Dedemi. Bir tane de sen.
Evet.
Oğlum bak. Döveceğim şimdi seni. Gelme benim tarlama. Şerefsiz. Normal toprak bulamadım. Yine toprağın daha da değişik.
Allah seni.
Anlayamıyorum artık ya.
Herkes Allah başladı.
Ha, ne oldu?
Da. Tarlama gel. Kerem ne, ne rüya görüyorsun acaba kardeşim? Evet arkadaşlar tarlamı da genişlettik. Hemen çapayla hemen şöyle yapalım. Dakika kaç lan? Allah benim şu anda üç dakikada buraya yapmam gerekiyor. Ben on beş dakikadan üzeri çekemem arkadaşlar. YouTube benden şey istiyor, telefon numarası falan. Ben onu
Oy bak ikinci katını. Aa biraz büyük yaptım.
hemen tohumlarını da ekeceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Enes çok yorucu ya, biliyor musun?
Ne yorucu.
Bu blokları tek tek koymak benim belim ağrıtıyor.
Hemen hemen hemen. Dakika kaç? dört olmuş. Nerede dört oldun ya?
Saat mi?
Ne dakika?
on dört mü?
on dört olmuş. Hemen tohumları da ekmem gerekiyor. Hem de bir dakikada.
Videonun on beş dakikası dakika olması lazım.
Ha, ben ben telefon numarası istiyorum sonra benden. Ben
Kimse sonuna kadar izlemeyecek bu arada.
Yo izliyorlar beni, on bir, on bir kişi falan izliyor. Yani onlar
Enes bir tane videonu bin kişi izlese nasıl, nasıl hissedersin? Mutlu musun?
çok güzel, çok güzel, çok mutlu hissediyorum.
Bu arada videonu eğer bir milyon kişi bile izlese çok az para kazanıyorsun. Bunu biliyor muydun?
Yo, izle, izlenmeden para kazanıyorum.
Tam işte iki yüz T L falan kazanıyorum.
Bu şeyin bok yedim, ben videoyu bitirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar, görüşürüz.
Galerini doldurma.